Selam arkadaşlar, Tonguç Kampüs kanalına hoş geldiniz. Ben Sina Hoca. Bugün sizlerle TYT'nin artık son ünitesi, biyolojinin de son konusu olan arkadaşlar, ekosistem kısmını işlemiş olacağız. Şimdi haydi başlayalım. Ekolojik birimler hiyerarşik olarak küçükten büyüğe doğru sınıflandırılmasını istiyor bizde. Hadi burada sınıflandırmaya dönelim ve sınıflandırmada ne vardı? En temel birimimiz vardı ve biz buna ne diyorduk? Tür diyorduk. Şimdi arkadaşlar, kalemimi açmayı unutmuşum. Başlayalım. Şimdi ilk önce kimden bahsedeceğiz? Türden bahsedeceğiz. Türlerin oluşturduğu birime biz ne diyeceğiz? Popülasyon diyeceğiz. Birden fazla popülasyonun oluşturduğuna ne diyeceğiz? Komünite diyeceğiz. Komüniteye artı bir de çevresel yapılar geldiği zaman ne diyeceğiz? Ekosistem diyeceğiz. Ekosistemlerin oluşturduğu yapıya biyom, biyomun oluşturduğu yapıya ise ne diyeceğiz? Biyosfer diyeceğiz. Tüm canlı tabakanın olduğu kısım olmuş olacak. O zaman sıralamaya baktığımız zaman cevabımız ne çıkacak? Denizli çıkmış olacak. Şimdi yeni soruya geçiyoruz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bu tarafa geçti. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir ekosistemde bulunan 3 farklı canlı ihtiyaçları olan organik maddeleri aşağıdaki şekilde karşılamaktadır diyor. Şimdi biz zaten canlıların, hani ekosistemde canlı biyotik etmenler olarak baktığımızda 3 tane faktörümüz vardı. Neydi bunlar? Saprofitlerimiz var, daha doğrusu ototrof ve heterotroflarımız vardı. Sonra heterotroflar kendi içinde ne yapıyordu? Saprofit ve parazit olarak ayrılıyordu. Eğer ki sindirim enzimleri var ve ölmüş olan organik atık dediğimiz canlıları parçalamadan bahsediyorsak bunlar kim olmuş olacaktı? Saprofitler olmuş olacaktı. Eğer ki parçalama olayını yapamayıp bir canlının parçaladığına mahkum olanlardan bahsediyorsak, mahkum diyoruz da yani bunların mahkumiyeti lafta çünkü bizi sömürüyorlar ve biz bunlara ne diyecektik? Parazit diyecektik. Son olarak da inorganik maddelerden eğer ki üretir diyorsa üretici olan kimlerin adını verecektik? Hocam sen de yanlış yazarsan ototrofların adını verecektik. Buradan da cevabımız ne çıkacak arkadaşlar? Bursa çıkmış olacak. Gelelim diğer soruya. Burada gördüğünüz gibi ponçik neylerimiz var? Ayılarımız var. Ama bunlardan bir tanesi kuzeyde yani kutuplara doğru giden kısımda, diğer nerede sıcak olan iklimde. Zaten bizler adaptasyon mantığını biliyoruz. Bir canlının bulunduğu ortamda üreme ve canlılığını devam ettirmek için değişim yapmasını biz adaptasyon diyorduk. Şimdi geldik arkadaşlar. Sıcaklık canlının dış görünüş üzerinde etkili mi? Etkili. Görüyoruz. İkisi de akraba olduğu halde çölde yaşayanlar koyu renkli, Kutupta yaşayanlar ise ne? Açık renkli olmuş. Kutuplarda yaşayan memeliler sıcak iklimdeki akrabalarına göre daha açık renklidir. Doğru. Düşük sıcaklık pigment oluşumunu olumsuz etkilemiş ki bu minnoş ayılarımız ne olmuş? Beyaz renkli olmuş. Buradan da cevabımızı işaretliyoruz. Evet, yine bu tarafa geçiyorum. Şimdi ekosistem madde ve enerji akışı şeması yan tarafta verilmiş. Buna göre hangisinin neyini soruyor biz arkadaşlar? Doğru olduğunu soruyor. Enerji akışı üreticiden tüketiciye doğrudur. Baktığımız zaman okun ucu zaten akış kısmını bana gösteriyor mu? Gösteriyor. O zaman bu ne oldu? Doğru oldu. Ekosistemin sürekliliği için inorganik maddeler gereklidir. Çok doğru arkadaşlar. Hadi bileşenlere, ta birinci konuya gitmiş olalım. Bizler inorganikleri, yani kimleri? Suları, mineralleri, asit, baz ve tuzları nereden almak zorundaydık? Doğadan almak zorundaydık. Hocam bizler heterotrofuz, zaten her şeyi alıyoruz. Öyle olmuyor gençler. Bütün canlı alemi her şeyi doğadan, yani inorganikleri doğadan almak zorunda. O yüzden doğru. Ekosistemde enerji akışı tek yönlüdür diyor. Buradan da arkadaşlar gözleyebileceğiniz üzere ne olmuş oluyor? Enerji akışı tek yönlü olarak gitmiş oluyor. Hocam burada bir çift yön gördüm. İnorganiklerden az önce bahsetmiştim zaten. Devam ediyoruz gençler. Ekosistemlerde canlılar arasında beslenme ilişkisi enerji piramitleri kullanılarak gösterilir. Enerji üreticilerden son tüketiciye doğru beslenme yoluyla aktarılır. Enerji piramidi basamaklarında yer alan canlılar numaralandırılarak verilmiştir. Şimdi gelin ilk önce küçük bir özet geçelim. Bizim piramidimizin her zaman alt kısmında kimler vardı? Üreticiler vardı. Sonrasında ise birincil tüketici, ikincil tüketici ve üçüncül tüketici olarak yukarıya doğru çıkıyor mu? Çıkıyor. Şimdi önermelere bakalım. Toplam biyokütlesi en fazla olan birinci basamakta yer alır. Zaten piramidin alt kısmındaki yoğunluğu da gördüğümüz zaman arkadaşlar bunu söyleyebiliyoruz. Birinci basamaktaki canlılardan dördüncü basamaktaki canlılara doğru aktarılan enerji miktarı azalır. Doğru arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşım güneşin enerjisini aldı. Tamam mıyız? Bunun %90'ını kendine kullanır. %10'unu yukarıya doğru çıkartır. O yüzden bu önermem de doğru oldu. İkinci basamaktaki canlılar güneş enerjisini kimyasal üretici diyorum ya. Üretici birinci basamakta. İkinci basamakla ne alakası var bunun? Tak gitti. Zehirli madde birikimi dördüncü basamaktaki canlılara doğru ne olduğunu söylüyor? Arttığını söylüyor arkadaşlar.
Hemen bakıyorum. Şimdi benim bir tarlam var. Havuçlara ben işte zehirleri verdim. Böceklensin istemiyorum. Her havucumda 1 gram zehir var. Tavşan geldi doymak için 5 havucumu aldı. Tilki geldi tavşan da doymak için 3 tane tavşan yedi. Yukarıya doğru gittiğimizde 1, 5 ve 15 şeklinde zehirli madde arttı mı? Arttı. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor bana. Cevabım burada ne olacak? Bursa olacak. Şimdi dünyamızdan yansıyan güneş ışınlarının birçoğu atmosferdeki su buharı, karbondioksit ve metan gibi gazların etkisiyle tutunarak dünya ısısının belirli değerlerde kalmasını sağlar. Doğal olarak gerçekleşen bu olaya sera etkisi denir. Hava kirliliğinin artması dünyada sera etkisinin artmasına neden olur. Sıkıntımız büyük arkadaşlar. Çünkü sera etkisinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı değiştiğinden dolayı ne olacak? Atmosferdeki ısı artacak. Atmosferdeki ısı artarsa kutuplara doğru ne olacak arkadaşlar? Erime olacak. Erime olduğu için kara parçaları azalacak. Kara parçası azaldığı için canlı çeşitliliği gidecek. Ve mesela bunu mevsimlerden de artık anlayabiliyoruz. Önceden kış kış, yaz yazdı. Şimdi ise değişik bir iklimlenmenin içerisindeyiz. O yüzden iklim değişmesi de aynı şekilde olur. Ama sulardaki oksijen miktarının artması pozitif yönlü bir şey olurdu. Burada biz pozitife yer veriyor muyuz? Sera etkisinde en azından vermiyoruz. Tarımda kullanılan kimyasal gübreler, evsel ve endüstriyel atıklar yeraltı sularına, göl ve denizlere taşınır. Bu durumda sularda azot ve fosforlu bileşiklerin birikmesine ve resimde görüldüğü gibi suların renginin değişmesine, bulanıklaşmasına ve yosun birikimine neden olur. Bu olaya ötrifikasyon denir. Ötrifikasyonlu soruları denemelerde de çok görürsünüz. ÖSYM amca da ekosistem sorularını da araya vermeyi sever. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Burada gördüğünüz tabakadan dolayı şöyle bir şey hayal edin. Tamam mıyız? Güneş ışını ne yapamıyor? İçeriye doğru giremiyor. Giremediği için alt tarafta örnek veriyorum benim fotosentez yapan alglerim var. Bu algler ışık göremediği için fotosentez yapabilecekler mi? Yapamayacaklar. Haliyle içindeki ne olacak? Oksijen oranı düşecek. Oksijen oranının düşmesi oradaki canlı çeşitliliğini sıkıntıya sokacak mı? Sokacak. Suyun derinliğine doğru canlı çeşidinin artmasına neden olmaz. Suyun oksijen derişiminin azalmasına neden olur. Suyun geçirgenliğinin azalmasına neden olur. Bununla birlikte saprofit canlı sayısının artmasına, alt tarafta ölü yoksa bu sefer ne olacak? Böyle bir durumumuz söz konusu olmayacak. Haliyle cevabımız ne olacak? Adana olmuş olacak. Bir bölgenin biyoçeşitlilik açısından zengin olması özelliklerinden hangisine bağlıdır? Farklı yaşam alanlarına sahip olma. Arkadaşlar Türkiye'den bahsedelim. Üç tarafımız denizlerle çevrili, bir tarafımız tamamen karasal bir durum. Ve bizde dört farklı iklim gerçekleşmiş oluyor mu?
Dörttü değil mi? Karadeniz, Akdeniz, Ege, aman Akdeniz, Marmara ve karasal iklim. Haliyle çeşitliliğimiz bundan dolayı fazla mı? Fazla. Fazla. Bitki türlerinin sayısının fazla olması, hatta ülkemizde endemik bitki tür bakımından da çok zenginlik söz konusu. Hayvan türleri sayısının bitki türleri sayısının bağlı olarak hayvanların ototroflarından bahsettiğimizde bitkisellik önemli. Şimdi diyeceksiniz hocam hep diğerleri ne olacak? Şimdi etçiller de otçullardan besleniyor. O yüzden doğru. Yaşam alanlarının kesişmesi sıkıntıya sokar hocalarım. Çünkü neden? Eğer ki yaşam alanları kesişirse aynı mesela rekabet dediğimiz olay var, tamam mıyız? Mekan için, besin için, aynı türlerde eş için. Haliyle rekabet de canlı sayısını azaltacağı için yaşam alanları kesişmese çok daha iyi olur. Azot döngüsü şematik olarak verilerek bazı bölümler numaralandırılmıştır. Numaralandırılmış bölgelerdeki canlılarla ilgili ifadelerden hangisi söylenebilir demiş bana. Hemen gelelim. Bitki ve hayvanlardan arkadaşı oluşturduğuna göre demek ki burada ne var? Saprofitler var. Hocam bu olaya ne denmiş oluyor? Pütrifikasyon. Pütrifikasyon denmiş oluyor. Diğer ismiyle Türkçeleştirelim. Kokuşma. Sonrasında nitrit ve nitrat bakterileriyle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu kısımda kemosentez olayını sağlıyoruz. Daha doğrusu kemosentez dediğimiz olay bunların oksitlenmesiyle üretilen ATP'den besin üretmektir. Ama burada da nitrit ve nitrat bakterileri işime yaramış oluyor. Sonrasında bakıyorum o arkadaşlar, buradaki yapıyı atmosfere veriyorsa 2'deki ne olmuş olacak? Denitrifikasyon olacak. Atmosferdeki azotun tekrardan toprağa dönmesinden bahsediyorsak burada gökyüzündeki şimşek ve yıldırımların aşağı inmesini düşünelim. Oradan da rizobiyum bakterileriyle bitki köküne bağlandığını görelim. Bakıyoruz şimdi, bir de saprofitler görev alır. Tik. İki de nitrifikasyon bakterileri atmosfer azotunu dengeler diyor. Nitrifikasyon değil. Ne? Denitrifikasyon. Hocam o zaman bana nitrifikasyon bakterileri nerede onu gösterin. Arkadaşlar şurada şu dönüşümü yapanlar kimler olmuş oluyor? Nitrifikasyon bakterileri olmuş oluyor. 3'te denitrifikasyon olmadığını söyledim. Şimşek ve yıldırımda atmosferdeki azot toprağa iner. Buradan da cevabımız ne çıktı? Adana çıkmış oldu.
Aşağıda verilenlerden hangisi radyasyonla ilgili doğru bir açıklama değildir? Güneşten gelen kozmik ışınlar doğal radyasyon kaynağıdır. Güneş kremi önemli bir şey arkadaşlar. Radyasyon sadece insan hücreleri üzerinde etkilidir. Mutasyona uğrayan bir sürü canlı var ve bu radyasyondan dolayı meydana geliyor. Mesela çift başlı yılanlar falan görebiliyoruz. Haliyle bu cümlem zaten burada kendini yanlış olduğunu gösterdi. Hadi diğer şıklara da gidelim. Radyasyona maruz kalan insanlarda kanser hücresi olunabilir. Doğru. Elektromanyetik dalgaların ya da belli hızları olan parçacıkların bir kaynaktan çıkarak bir ortam içerisinde yayılmasına radyasyon denir. Doğru. Radyasyon genetik bozukluklara ve sakat doğumlara neden olur mu? Olur. Bir ekosistemde yaşayan canlının faaliyetlerinden hangileri ekolojik nişi olarak kabul edilir? Beslenmesiyle beraber işte alt ve üst piramitteki dengeyi sağlar. Üremesiyle beraber zaten temel görebiliyorsunuz neslinin devamlılığını sağlar. Diğer canlılarla ilişkisiyle birlikte de ekosistemdeki uyum sağlanmış olur. O yüzden buradaki cevabı almış oluyoruz. Bizim yapımız buraya geçti. Yukarıda verilen grafiklerden hangileri ekolojik ayak izinin büyüdüğünü gösterir? Şimdi arkadaşlar, biyoçeşitliliğin artması demek ortamda güzel koşulların olduğu anlamına gelir. Bu biyolojik ayak izi için bir etken değil. Plansız kentleşmenin düşmesi, eğer ki plansız kentleşme düşerse doğal alanlar daha serbest kalacağı için bu da aynı şekilde. Fosil yakıt kullanımı artarsa az önce öğrendik. Sera etkisi dediğimiz hani bu hava kirliliği olayı olur. Sanayileşme de yine aynı şeye neden olduğu için cevabım ne oldu buradan? Denizli oldu. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Geldik. Su ayak izi kavramı tüketilen her mal ve hizmetin imalatından tüketimine kadar harcanan suyun miktarını saptamak bakımından önemlidir. Yeşil su yağmur suyu, mavi su kullanılan su, gri su ise kirletilen su. Su ayak izinin sarfiyatını ve kalitesini ifade eden 3 bileşenden bahsediyoruz ve su ayak izinin neyini soruyor bana? Küçülmesini soruyor bana. Şimdi şuradan kalemime geçiyorum tekrardan. Bakıyoruz arkadaşlar, toprakta bulunan ağır metallerin yağmur suyuna karışmasından bahsediyor. Benim minnoş yağmur suyum ne oldu? Bunun yüzünden kirlendi mi? Kirlendi. Ama ne diyor bize şeyin içerisinde? Engellenmesi diyor. O zaman engellersen su ayak izimi küçültür müyüm? Küçültürüm. Doğada parçalanan deterjanların kullanılmaması. Kullanmayalım lütfen. Kanalizasyon sularının arıtılmadan denize dökülmesi. Yani arıtsan ne olur ki? Bence arıtılmalı.
Bu gitti. Göl, baraj ve nehir gibi sularda ötrifikasyonun önlenmesi. Ötrifikasyondan az önceki şeydeyken, sorudayken bahsetmiştik. Ne demiştik? Su yüzeyinin kapatılmasıydı. İçeriye ışık girmiyordu, alttaki algler sıkıntı yaratıyordu. O yüzden önlersek güzel şeyler olur mu? Olur. Buradan cevabımız ne oluyor? Denizli olmuş oluyor. Haydi bir sonraki soruya. Bir bölgenin ikliminin belirlenmesinde etmenlerinden hangileri etkilidir? İklimden bahsettiğimiz zaman böyle hani mesela Ege iklimi, Karadeniz iklimi, denize yakınlığı, hani bu dağların denize paralel dik olması durumlarını zaten coğrafya dersinden de hatırlıyoruz. Haliyle rüzgarı, bitki örtüsü, denizdeki uzaklığı, ışığı, bunların hepsi iklim için önemli etkenler midir? Evet. Bu tarafa geçtik. Çevre kirliliğinin oluşmasında olaylarından hangileri etkilidir? Bitkilere zarar veren böceklerin kimyasal ilaçlarla yok edilmesi. Şimdi hocalarım, arkadaşlarım, şöyle bir durum var. Eğer ki kimyasal ilaçlarla yok edersem o kimyasal ilaçlar nereye geçecek? Toprağa geçecek. Çevre kirliliğini hani etkileyecek mi? Etkileyecek. Atık oluşturmayan üretim yöntemlerinin, keşke böyle bir şey desteklense. Yerleşim alanlarında fabrika kurulumlarının artması, fabrika artarsa kirlilik artar. Ambalaj sanayinde plastik maddelerin kullanımının yaygınlaşması, keşke plastik yerine daha alternatif şeyler değerlendirilse ve doğada çözünebilenler olmuş olsa diyoruz. Buradan da cevabımız ne çıkıyor? Denizli çıkmış oluyor. Hop, ne çabuk bitti. Ödüllü soru. TYT Biyoloji'de kaç net yapmayı bekliyoruz arkadaşlar? Umarım ki bu videodan sonra 6'da 6 ile günümüz, hani sınav dönemlerimiz geçmiş olur. Son videomuzdu. Sizlerle olmak beni çok mutlu etti. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.